Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere Facebook'ta fake bir hesap nasıl açılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelikle fake bir hesap açmamız için bir MSN adresimizin olması lazım ve bir de Facebook, tabii ki de Facebook'umuzun olması lazım arkadaşlar. Zaten Facebook'ta açacağız da. Zaten Facebook oluşturmamız için bir MSN adresi açacağız veya Gmail adresi açacağız arkadaşlar. Direkt Gmail ana sayfasına gelip şu en alt kısımdan yeni bir hesap oluştur kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada yapmamız gereken mesela bir bayan Facebook fake açacağım. Burada mesela adı ne olsun? Dilan Güngör olsun. Bu şekilde bir şey yapalım. Dilan Güngör, Dilan Güngör 35x 3 olsun. X gmail.com. Ha, bu harfleri içeremiyor diyor. Tamam, U harfini o harfleri içeremediği için o zaman Dilan 35x 3S olsun mesela arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Direkt bir şifre oluşturun diyor bize. Oluşturalım arkadaşlar. Şifremizi de oluşturduk. Tamamdır. Ve doğum günü girmemizi istiyor arkadaşlar bizden. Doğum gününü girelim. Bu Gmail hesabına kayıt olurken 1994 olsun mesela. Bu da cinsiyeti tabii ki de fake bir hesap açacağımız için kadın. Buradan bizden bir telefon kodu numarası istiyor. Onu yalnız hiç şimdi nasılsa fake açıyorum ne uğraşacağım deyip telefon yerine şuradaki e-posta kısmına yazarak arkadaşlar ek bir zaman kazanabiliriz. Direkt hotmail.com yazayım, nasılsa uyduruyorum. Bu da burada altta bir de doğrulama metni istedi bizden. 845. Ben şu an Zemmate kullanıyorum arkadaşlar. Siz de bunu indirerek kullanabilirsiniz. Zemmate'nin ne işe yaradığını öğrenmek için de yani IP adresinizi değiştirerek giriş yapıyorum arkadaşlar. Fake bir hesap oluşturarak. Şuraya tıklayarak şurada açılan kısma oradan da Zemmate'nin nasıl bir mantığı olduğunu tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi buradan bizden ülke seçmemizi istiyor. Ben geleyim buradan direkt Türkiye'yi basayım gideyim. Yani şimdi bir de karşımıza yabancı yabancı yazılar çıkmasın diye. Sonraki adım dedim arkadaşlar ve bizden şu anda hesabımızı oluşturması lazım olacak. Bakalım oluşturdum. Evet arkadaşlar, hesabımızı oluşturdu. Hesabımız oluştu. Ben Gmail adresine devam ettiğim hesabımızın buradaki adını görüyorsunuz. Ben şimdi Facebook'ta fake bir hesap açacağım için direkt Facebook'a geldim. Adın diyor. Mesela oraya yazdığımız gibi Dilan. Dilan isminde bir fake profil açıyoruz. Aynı zamanda MSN'nin de kendi ismine başlamasından hani fake olup olmadığını daha net anlayamazlar. Bu şekilde size bir ek yarar sağlar arkadaşlar. Dilan Güngör yine aynı şekilde yaptım. Buradan yapmam gereken arkadaşlar şuradaki e-posta adresi zaten yazmıştım. @gmail.com olaraktı. Şuradakini de kopyalayıp buna yapıştırayım arkadaşlar. Şimdi bizden yeni bir şifre istiyor. Yeni bir şifreyi de yazayım. Tamam, şifremizi de yazdım. Yine aynı şekilde yakın tercihler yapalım. 1990 kaç yapmıştım? 1994 yapmıştım.
Yine çünkü birbirleri arasında bağlantı kurdukları için bazen fake bir profili anlayabiliyorlar. Burada yine kadın, fake bir hesap açtığım için arkadaşlar. Şimdi kaydol dedim. Kaydol dedikten sonra bakalım karşımıza ne çıkacak. Şimdi direkt arkadaşlar bu hem aynı zamanda bu ekran bu adımları uygulayarak arkadaşlar Facebook'ta telefon doğrulama kodu olmadan hesap açmamıza yarıyor arkadaşlar. Onu da bir ayrı video olarak bu adımları izleyenler yapıp Facebook'ta telefon onay kodu olmadan direkt Gmail hesabı olarak Facebook açabilme arkadaşlar. Yani telefonunuz olmadan da bir Facebook hesabı açabilirsiniz. Doğrulama kodu istemez. Şimdi arkadaşlar arkadaşlarını bul seçeneğine tıklayın. Eğer Facebook'ta onay kodu almadan direkt arkadaş eklemek veya Facebook'u kullanmak istiyorsanız. Şimdi onay kodunu al dediğim zaman zaten şu yan sekmede açılan direkt bağlantıya otomatikman izin isteği veriyor arkadaşlar. Yani şu an yeni açtığım e-postaya bizden bir uygulama izni istedi. Ve Facebook bu bizim yeni açtığımız Gmail adresine ulaşmak istiyor. Yani doğru kişi miyiz, doğru kişi mi değiliz. Yani burada kişi bulma mantığı da o. Aslında burada sizin bir onay kodu yollamış oluyor arkadaşlar size.